Ha, məz dostlar, bu gün sələbə bilə deyim də qazan da dostlar. Dostlar, bu gün sizlərlə birlikdə FC-də istə kariyerimizə davam eləyik. Mən oyunu başlatdım, bilmə, elə bildim qaydada başlamırıq. Qayda başlatmamışıq. Ona görə oyunun yarısından başlayacaqız. Bu videoya like atıb abunə olmağı və şərh yazmağı unutmayın. Deyərkən Dafson vurdu 1-0. Fəqə Kale gole buldu direğin hemen üstünden. Collins. Top direğin üstünden. Tyler foul yaptı. Serbest vuruş. Ya oyun bitti. Ya ilk oyunumuzu yetişeceğiz. Hep bitirdi. İkinci oyunumuzu yetişeceğiz. İndi sadəcə 5-ciyə düşdüm, 4-cü 17 xalla. 17 xalla buruya qarşı. Aha, inşallah. Zə so, bir iki, iki videoda dostlar oyundan atırdı, inşallah. Bu oyunda atmadı. Zə so, oyun məsələdə buruya qarşı. Başla. Ya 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 ya. Allah telefonlar uzun kanlı sesini alıyorsa kulak uzun batabilir her an. Bunu da uyarısını verim. Ori forte gashay gashay Kaç, kaç forte kaç forte durma forte bastır forte haydi forte haydi forte Bomboş vur hemen vur Talon, haydi be Xar ikinci defansı. Oy! Aldı. Var vurdu boynu yıxdı. Olmaz he belə. Oturma. Verəmedim. Verəmədim amma topu da al, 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 al. al. Tamam yedi ye yedi gol yedi yedi. O, o geçe topu çıkarttı forte forte süratına ne bu süratına bu süratına süratına bu forte geçe forte Joseph sen forte ver o mesin forte Holmes Holmes Holmes. Ona devam belli topu orada aldım aldım verdim geçmedi ama top bizde love love love.

topu aldı Sibel'in itirdi yeni alabilir topu o kaşe Moxie ve Taylor Taylor verdi oturmasını çizmedi Sibel'in Sibel'in verdi oturmasını Forte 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 verdi oturmasını Holmes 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 Win Full Haydi be Son anda Uy, uy, uy. Krallar oynuyor bu oyunu. Haydi be, haydi be. Ne var pasat kapısı alma. Hiç 0-0 bitti. Hiç de 0 bitti. Eşinize başladı. Forte, Forte geçe, klas karaciğimize uuu. Klas karaçat. Hadi. Klas karaçatımız öyle. Oy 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 forde. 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 da bir gol vurdu. Ay, gol! Mükemmel gol. Mükemmel gol. Forde. Kurye bir yazdı. Eksi açıldı. Gol. Forde. Mükemmel bir hareket ve gol. Gola bax, gola, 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 hərəkətə golo. Eləvəralam ki, top, top qapını cırar keçər. Va belə. Hərəkət var, qapçı və gol! 1-0 xəstəldə. Nə oldu rəqib? Fortem toy qurşağı hərəkətindən sonra qolu da yazdı. Çox belə bəlk vurdu, top həm də qapını cırdı, keçdi. Dostlar, ən yaxşısı bu. Oyna. Oyna. Hiç de yoktu oyna. Talor'un önüne düştü. Talor. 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 Forte ver. Forte. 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 Klas karacatımız hele Forte. Şey Forte. Bir tane de la. Vur Forte. Haydi be. Yerden vurdu olmadı. Devam edildi. Gol durdurdum. Kömmel kaldıracağım. Orada kellesimiz var. Alınmadı. Topu da aldık. Al, almadık. Kaşe Collins. Collins ve Regal'dan çıktı. Ver. Bir de ver Collins. Collins çıkart Collins. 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 Kaldır oradan. 40, 40 bir dörtümesin. Collins, Collins, Collins. Beni şey olmaz. Sessiz olma. Haydi be. Olmadı be. Olmadı. Olmadı. Oh. Gel. Gel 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 hesablaştın gel gel uji Taylor ver ötür məni Martin Martin ver ötür məni Forte Forte klas karacatımız elə Forte gəl şey Forte bir yanında vur gölücünü Oh MY GOD direk Direk Vur 3 da vurdum olmadı. 3 de vurdum olmadı ki olmadı. Koyma. Otop Collins'e. Otop Collins'e. Aha. Moxie. Koyma son dakika. Son dakika koyma. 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 Oy oy oy. Yüreğime inirdi. Alınmadı. Koalizde deyici ne deyersen ha Koalizde de akıllı ha deyici, Ha böyle sohbetler gelir arada Başa düştün mü Hadi ne Uyyy Sonu tutma Sonu tutma Oy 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 Lala Oyun biter Eksen açar oyun biter Fortel efsane oynadı oyun Belki buydu 1-0 Burun yuttuk Hemen takvimimize bakaq. 1 2 2 oyun galiba. Bir bir də ondan sonra Qarabağ kupası. Hadi video onu izləyək. Bu nə? From Mary Roy. Make me, make me, Hadi. La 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 Ay şampiyon Egze Şaka ya şaka Yapıştır Collins Hadi be Hadi be Cirsel efsaneydi Kelleli Vur Hadi be Davis Collins, Holmes. Hadi Forte, Forte. Yaz. Haydi be dedim ben çordan. Ata öyle çete vurar. Oo açı bu ne daha çe. Yine diyersen egzene ayıp diye otur he. Ver oturma. Olmaz. Oy Forte. efsane hareket. Yaz oğlum. Haydi be. Bu da o, haydi be David. Bu gir seydi vara. Olmadı. Aha. Aha. Vur. Haydi be. Dostlar. Ə, dostlar Allah yoluna ola. Gedim lan su üçün bağazım qurdu. Dostlar bir də bir 2 dəqiqə video kəssənsən dostlar. Mən gəlirəm dostlar. Yəni Dostlar gəldim. Və dostlar gəldim. Boğazım susamışdı, dostlar. Bağışlayın, yoxsa heç vaxt videolarda bilirsiz, mən heç vaxt videolarda gəlmirəm, su içməyə gəlmirəm, yəni. Qömrəs qaldır. Oy! Haydi. Haydi, bəf, hadi. Hadi mə fotu. Buyur, əsəbə təpə edirəm mən. Qoyma.

Keçəyə topu itirmədi yenə. Oy! Hərəkət. Tut, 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 tut. Ay! Ədəzə videoya davam elə. Topu al, alamadı, qalanmadıq. Moxey aldı topu. Moxie çıkarttı. Holmes, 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 Holmes. Ver oturma, Forte, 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 Forte. Vur Forte, aydı be. Oşya. E, forte, Forte uy Forte uy Forte yaman oynuyor Forte yaman oynuyor Ya <laughs> <laughs> e bu Moxie ne işe yarıyor Olmaz o da verdi Tyler Tyler verdi Forte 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 ay Ayda olmadı Dostlar videomu böyle bitireceğim dostlar. Yani bu oyundan sonra video bitireceğim dostlar. Yani dostlar Karabağ kupasına yani bit vakti yoktu dostlar. Yani dostlar için için yeni seçeceğim. Bugün 2 Exeter kariyeri bölüm. Gerçekten gol yedirdi. Yemesiz o pim. Gol oldu pim. Dostlar bundan sonra yine bir ilk seçer kariyeri seçeceğim. Çünkü Karabağ kupası oyunu kaldı. Karabağ kupasına kadar sattıran mara. Bunu, bundan, bundan sonra bundan sonra 5 saat sonra yenə Free Fire, sonra ExeDest kariyeri. Hadi qaldır. Vur! Vay be! Qəşəngcə laqəşə. Qaldırdı İrəli. Oy, Tyler baba, Tyler baba hər şey. Hoşuya. Sonra bundan sonra 3 oyundan ikisi qələbiyyət, bir bərabərlik. Forte, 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 forte. bu da gol olsun be. Haydi be. La la, la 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 la. Bu da galibiyet, bu da galibiyet, bu da galibiyet, bu da galibiyet. Yo yo. Bu 20 abone olsun bir rap eliyeceğim. Sen rap eliyeceğim söz ver. 20 abone, yo 100 abone olsak sen rap gelir. Repçal həm də üzümü göstərirəm dostlar 100 abonent. Abone. Əlovidə birinci! Birinci oldu. Birinci qəzətə. Ağuz pikdə kimi birinci. Va belə. 4-cü də 23 xalı var mənim də bu necə olacaq bilməm. Dostlar video like edib abunə olmağı unutmayın. Sağ olun, salmat qalın.